14 bülteniyle günün içinden kuşağını açıyoruz. Sevgili seyirciler, dünden bu yana odaklandığımız nokta Afyonkarahisar. Askeri mühimmat deposundaki patlamada 25 asker şehit oldu. Şimdi elimizde bir yeni görüntü var. Patlama anına ilişkin bir görüntü var. Hemen onu ekrana getiriyoruz. Burası bir iş yerinin, bir eczanenin kamerası. Patlamanın ardından hemen ağaçların yapraklarının döküldüğü ve bölgeye geniş bir, kalın bir toz tabakasının geldiği görülüyor. Burası da aynı iş yerinin içi. Bu patlamalarda hep aynı şey olur. Önce en hızlı hareket ettiği için ışık görülür. Ardından şok dalgası, yani havadaki basınç dalgası göze çarpar. Burada da öyle oluyor. Bir açı daha var. İşte o açı ekrana geliyor. Ekranın sağ tarafında aydınlık göze çarpıyor. Önce bu aydınlığı sarsıntı, şok dalgasının gelişi ve beraberinde taşıdığı toz bulutu takip ediyor. Bir kez daha gösterelim bütün bunları. Dışarıdaki kameraya öncelikle bakıyoruz. Şöyle bir aydınlanıyor eldeki görüntü, ardından da şok dalgasının gelişine şahit oluyoruz. Yapraklar yerinden kıpırdıyor ve ardından toz bulutu geliyor. İçerideki kameralarda da durum aynı. Bu görüntüleri aldığımız noktadan bu iş yerinin camlarının içeriye ve dışarıya doğru patlamadan sonra ciddi biçimde esnediğini öğrendik. Şok dalgasının yarattığı toz bulutu da hemen göze çarpıyor. Patlamaların insan hayatına can kaybına yol açtığı durumlarda da patlamanın kendisi değil aslında şok dalgası genellikle can kaybına yol açar. Bu patlamada da bu durum, bu şablon değişmiyor.